Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle güzel bir giriş yapayım dedim. Şimdi oyunumuza geri dönelim. En son yaptığımızı söyleyeyim arkadaşlar. Bu Pentatımları galiba yüzüstü işlerini mahvetmiştik. Onlar bizim kraliçe galiba. Kraliçenin kızını kaçırdılar arkadaşlar. Biz o kraliçenin kızını bulmak için yemin ettik. Şimdi buradan bulduk alacağız ama Emily'yi ama şey lazım arkadaşlar.
People have the worst taste.
Her yere aramamız lazım ki şey olsun. Şimdi su adam beni her zaman görüyor arkadaşlar.
Wait, who is that?
Su adamdan nasıl kurtulacağım? Oku atmak istemiyorum ya. Okumu bulsa bulsa harcarım buna. Gereksiz bir adam. Hemen şöyle bir ısınayım diye tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum. Buradan şöyle zıplayayım. Hala hastayım arkadaşlar ve şöyle gittikten sonra hadi burası nereydi diyordu. Zaten buraya demeyelim. Adamı bilgi almıştık adamdan en son. Aman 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 aman. Durun, beni görmediniz. Hemen ben şöyle geçeyim. Kitapçık var, kitaba bakalım hemen. Şifre mifre yazıyor mu hiç? Buralarda şifre belki hazine vardır da arkadaşlar, o yüzden bakıyorum. Yoksa zaten İngilizce, Türkçe altyazısını hala bulamadığım için arkadaşlar. Zaten tekrar 100 TL etti en azından. 100 altın etti en azından, iyi.
Trash.
Buradan şuraya geçsem adam beni görür mü? Adamın dünyadan haberi yok ya.
See something? I'll get to the bottom of this.
Arkadaşlar şu an çok pis tırstım yani. Adam beni görecek diye.
I gotta stop chewing hammerweed. Nothing here. I'll find you, you hagfish.
Şuraya ben dediğim bir arkadaşlar. O oraya delip belki arayacak orayı. Oha, o adam nereye aradı derdi buraya.
Got a prowler on the loose.
Tam siz orada durun. Ben suyu kal. Yukarıya bir çıkayım da. Ay, çıkamadım ya. Adam elektrik aldı bir. Abicim sen bir döner misin? Bir dön şöyle. Bir dön. Döner misin bir? Heh, dön. Aferin. Sen de orada beni ara. Hadi.
Seen anybody with signs of the sickness? I don't need.
Ay senin ya.
Huh? What now?
Zamanlamanı sıçayım senin ya. Of ya.
To arms!
Ben burada değilim.
Take out his legs!
Ne oluyor lan? Yumruk attı adama. Baksanıza. Baksanıza arkadaşlar, tas atıyor adamına.
I know you're somewhere around here.
Arkadaşına. Aa, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Hadi bay bay.
Can't believe we lost.
Ya ben yoktum arkadaşlar. Arayın hadi beni, arayın hadi. Hadi. Hadi benim sizin isim yok yok. En son oradadım ya arkadaşlar. O yüzden bakıyorlar oraya. Şimdi üstüne bir atlayacağım da neyse.
I Call out to each other if you spot it.
Şuraya bir gideyim. Arkadaşlar siz bir dönseniz. Ya nereye gidiyorsun ya? Of. Tamam çok iyi. Ben şuradan. Kapa. Çok iyi. Sen hala buradasın. Bunlar hala uyuyor. Döndüm dolaştım ben nereye derdim arkadaşlar. Ürpermeyin ya. Hasta olduğum için arkadaşlar çok sesim kötü çıkabilir. Özür dilerim dimden.
Maybe the blank's driven me crazy.
Orada iki adam var. Artık videolarda konuşmaya başladım arkadaşlar. Hani videolarda çok hiç konuşmuyorum arkadaşlar. Şurası ne olacak buradan? Sen döneceksin mi buraya? Bak sen dönmeyeceksen ben gideyim bakayım. Tam dönmüyor. Arkadaşlar ben ürperdim diyeyim. Ben bir hızlı save edeyim de. Tamam şimdi şöyle bir gideyim.
Who do you want me to be tonight, Lord Pendleton?
Lie over here for all I care. Everyone's drunk.
Some of my friends say I look like Lady Waverly.
Oo.
Waverly? That lucky trollop. If I'd found those crystal deposits on my estate, I'd be throwing parties too.
Orada bir şey var. Ben onu alabilir miyim acaba?
I'd be buying the Lord Regent's favor too, instead of begging for money.
I didn't mean to upset you, my lord.
Wait. Wait. On second thought, maybe you should dress up like her. Yes, I think I should like to teach her a lesson.
I would be glad to, my lord.
Bak son parası da var, onu da alırım.
Will you like me in white or black? Or red, perhaps?
Ben yine bir save edeyim arkadaşlar.
Let me think about this. Waverly did always like black. Or was that Lydia?
Şuradan ben bir. Döneceğini bildiğim için.
Someone's over there. Okay, where are you?
Orada kim var falan diyor. Kimse yok ya. Ben son parasını alacağım sadece.
I will find you. Don't make me call the City Watch. Okay, where are you? I guess everything's all right now. Who's over there?
What is it? Who are you? Why are you here?
Ya ben böyleyse arkadaşlar ya. Oradaki şeyleri alacaktım ben ya. Üf. Yine susmaya başladım orada arkadaşlar ya. Hadi. Bir basamadın. Heh.
About this. Waverly did always like black. Or was that Lydia? Hello?
What?
Oh no!
Who are you?
Please.
Why are you here?
No, no, no!
I'm a Pendleton. I'll have you whipped and put to work in the mines.
Nasıl anladılar ya? Masanın altında normalde saklanıyorsun. Göremiyorsun. Göremiyorlar arkadaşlar hani. Garip. Zaten.
About this. Waverly did always like black. Oh, was that Lydia?
Ya cicim sen bir dönsen arkana.
Who are you?
Tamam arkadaşlar ben gidiyorum. Ya ben onu almak istiyorum ya. Ben onu almak istiyorum arkadaşlar. Ne var bilmiyorum ama belki de önemli para verir falan. Çünkü bunlar ne olsa şey arkadaşlar yani.
About this.
Bu
Waverly did always like black. Oh, was that Lydia?
böyle bir yere böyle bir şey yaptılarsa bina. İkisini de uykum atsam acaba. Sen nereye gidiyorsun ya? Ha tamam bak şimdi.
Hello? Oh no!
Who are you? Why are you here?
No ya. No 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 no. Adamlar beni fark etti. Tam buldum. Oradayken onun cebini de hemen alacağım. Cebinden onu da alacağım. Tam çözdüm şimdi. Sadece dilatlı cevabımı iyicemem lazım.
About this. Waverly did always like black.
Şöyle.
Oh, was that Lydia?
Sen benim hedefimsin hadi. Yüzüstü bırakma beni. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
What?
Oh no!
No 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 no.
I need help!
Merhaba.
Probably just a draft.
Problem yok musun? Problem yok musun? Problem problem. Problem problem. Ya abicim niye geldin buraya ya? Dissene sen. Bu arada arkadaşlar bakın. Oyunun içindeyken VPS'i biraz düşüyor ama ekran böyle olduğu zaman biraz artıyor.
About this. Waverly did always like black. Oh, was that Lydia?
Hadi.
Bu oyunda sürünmek yok mu acaba ya? Eğilerek düşsem. Hop hemen aldım.
Hello?
Yok.
Why are you here?
Tamam, kadının biraz daha dönmesini bekleyecek misiniz? Çok karıştırdım ya, bu bölüm böyle gidecek galiba arkadaşlar. En azından avımızı.
About this. Waverly did always like black. Or was that Lydia?
Hadi sigarasını yakıyor. Diyor 2-3 yudum sigarasından aldıktan sonra. Bu ne ya? Daha yeni mi oldu bunlar ya acaba? Tam parasını aldıktan sonra kadın iyice dönsün ona. Hadi bay bay.
What?
Who are you? Why are you here? I'm a Pendleton.
Tam en azından save ettik arkadaşlar. Siz kaç zamanımız olduğunu da bilmediğim için arkadaşlar şu an.
What? Oh no! Help me!
Allah Allah ya. Evet arkadaşlar, ben videoyu kesiyorum. Direkt oraya gittikten sonra başlatacağım videoyu.
What? Oh no!
Who are you? Why are you here?
No, no, no! Hello? Oh no! Someone help!
Öf. Bu ne ya? Çok uzun. Bir geçemedim burayı da ya.
Damn it!
Oh no!
Who are you? Why are you here?
Can someone help me?
What?
Evet arkadaşlar, aksi benimle kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlıca. Oraya geçtim. Hemen şuraya gidelim. Orada iki tane adam olduğuna göre sudan biraz atlayalım hemen. Burnum akıyor bu arada arkadaşlar. Şuraya da gidelim de.
How did you know how to do that?
Most of the women here were farm girls whose parents sent them to the madam. I trained in the school at Samara, the finest in the world. I trained in a great many of those.
Morgan and Custis are gonna take hours. They always do.
İstersek buradan hemen öldürebiliriz arkadaşlar ama ben
How can I satisfy you?
Could you? Well, part of me that's never been the same since I was a little right once.
onları bayıltacağım.
There was a hound.
You're not the only one this happens to.
Sudan bir save edeyim. Hemen şuraya bir ısınlanayım.
I know you're some
Around here.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saat zamanımız kaç olduğunu bilmediğim için arkadaşlar şey yapamıyorum. 20'li 20'li çekemiyorum. 20'yi geçmiştir bence tahminime göre. Hadi basta. Bir de başka bir yerden bahsediyoruz. Trollenirim tam. Troll Gaming. Troller. Buradan hemen arkadaşlar. Gel. Nasıl ya?
Check under your heart to the hound. Got you now.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bir video durduruyorum arkadaşlar. Hemen şunu yapayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.